Ferit abi kapan düştü.
Ben bu oyundan sonra ee, Emre çünkü karşıya geçeceğim.
Hayır! Hayır! Hayır!
Nerede kaldı?
Emre koş kanka! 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 Burada en sol kapıya gel. Bana güveniyor musun?
Kanka az önce mallar önden
Bak şimdi gel kanka. Ben malım kanka. Ben malım kanka. Gel bana güven.
Ferit.
Efendim canım.
Tek mi oynuyorsun kanka?
Aha tek oynuyorum. Gel istiyorsan.
Toplu girmek istiyorsan gel girelim, şey yapalım Emre de
Emre mi gelecek toplu gireceksek? <laughs> Bak. Bu ne Allah aşkına? Ya amına siktimin çocuğu. Orospu çocuğu.
Ferit, Ferit aldı. Ananı sikeyim hadi.
Geri kaymıyor. Böyle geri kaydırdım.
Nasıl? Ne? Nasıl yani? E tuttum amına koyayım. Abi. E gel ananı siktim şimdi senin. Bak şimdi sana ne yapıyorum. Gel orospu çocuğu. Hadi siktir git. Amcık.
Abi Ferit bekle bekle, acele etme acele etme.
Kanka nasıl acele etme? Amına koyayım ya.
Ferit benim karaktere baksana.
Ya amına koyacağım senin Okan. Gerçekten gerizekalı bir piç kurusun ya. Duydun mu beni piç?
Aa sizi başlattı, beni başlatmadı.
Amını siktimin.
beş saniye. Kaçtım.
Hayır.
Ben okeyim.
Hayır. Orospu çocuğu dön. Ne oldu?
Herif beni aşağı attı abi.
Aa beni attı. Horoz orospu çocuğu değil mi Rauf?
Evet. Oğlum herif bayağı sürükledi attı beni aşağı yani. Mantı gibi amına koyayım.
Aa, atıyor insanları yere. Dur ben gol... O forvete gittim. Ne oluyor lan? Top nerede amına koyayım? Lan top nerede? Ananı sikerim, böyle şey mi olur? Vur şunu! Ya böyle şey mi olur? What the fuck?
Top buglandı lan.
Şaka mı amına koyayım?
E bu da gol. Bu ne, replay mi izliyorum abi ben, ne oluyor? <laughs>